Ne çektin be Servet?
Ne çekti efendim, ne çekti?
Senin adın Servet mi?
Hayır, mevzu dönüp dolaşıp hep bana batıyor. Deminden beri bitmiyor servete çektirdiklerim nedense.
Daha da bitmez. Allah uzun ömür versin. İnşallah bu Servet senden daha çok çekecek be Şehmuz Bey.
Allah Allah.
Servet bana bak. Özendiydim bir gün. Gülistan boyadıydı seni pembe pembe. Süslendin ettin, yemekleri hazırladın bahçeye.
Ya hatırladım. Bir yaz günüydü.
Şehmuz Bey geldi. He? Ne dedi orada Servet?
Dolma kıymalı mı zeytinyağı dedi.
Çalışıp gelmişim acım. Sofraya baktım, ne var?
İlk masaya bakardı sağ olsun.
E masaya bakacak, sana mı bakacak? O da haklı.
Hayda.
Dolmadan sonra Şehmuz Bey sana bir baktı. Sonra döndü bir daha baktı. He? Ne dedi orada Servet?
Niye kendini elma şekeri gibi yaptın dedi.
Ay koskoca kadının sümükleri aktı ağlamaktan be. Eteğine sile sile yazık.
Yahu elma şekeri güzel bir şey, şeker gibi olmuşsun demişim. Ne var bunda?
Ay zaten bu da boyaları sürünce şaptı şeker oldu be.
Servetin makyaja ihtiyacı yok efendim.
Aa yok haşa. Elma gibi suratı var maşallah. Boyayı da sürünce oldu elma şekeri.
Ne oluyor yahu? Servet elma, Gülistan armut.
Elma, armut, kel mahmut.
Nerem kel benim?
Ay latife etti Şehmuz, uzatma.
Of!
Of deme, oh de.
Ne?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Ne demek bunlar yahu?
Sen bilirsin hepsini. İyi bilirsin.
Nereden bileceğim canım, Allah Allah!
Şş, bana bak. Müjdear'ın kolonya reklamı vardı bir tane koştuğu böyle hani löngüdü löngüdü abo. Kız o reklam çıkar bu yapışır televizyona sanırsın gözleri yuvalarından fırtlayacak.
Nereden çıktı canım şimdi bunlar?
Milyon kere seyretti reklamı bir gün artık sorduk. Şehmuz Bey bu ne reklamı? He? Ne dedi Servet orada?
Hatırlamıyor efendim, hatırlamıyor.
Soruyu tekrar ediyorum Servet ne dedi orada Şehmuz Bey?
Unutmuş yahu, bitti gitti işte.
Vallahi unutmuşum.
Ha?
Ne dedi orada Vasfiye?
Süt reklamı dedi be.
Ay.
Ne çektin Şehmuz Bey sen bu bilinçaltında?
Müjde Arın memişleri görünce hemen patlattı süt reklamı diye. Bin kere seyretmiş. Kadına bakmaktan kolonyayı görmemiş. Ay nasıl unutuyorum ben ya?
Ay kız yapma be. Tam beyin kocadı bir rahata ereceksin, kafan gitmeye başladı be Servet.
Ay unutkanlık mı var bende acaba?
Zaten yüksek kapasite yoktu. Artık azala azala kalanı da seni idare etmez be kızım. Bundan sonra çorabını eline, donunu ayağına giye giye vadeni dolduracaksın. Ne yapacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.